Mahallin en büyük komutanı general ve amiraller, Cumhuriyet Başsavcısı, Adalet Komisyon Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan diğer partilerin il başkanları,
Bayramımız kutlu olsun başkanım. Bayram kutlu olsun. Bayram kutlu olsun başkanım.
Dekan yardımcıları, Enstitü ve Yüksekokul Müdür Yardımcıları,
dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Sayın Valim, değerli protokolümüzün kıymetli üyeleri, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan sekizinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz kutlama programına hoş geldiniz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama mesajını arz ediyorum. Aziz milletim, yurt içinde ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız ile şanlı tarihimizin altın halkalarından biri olan bu gurur günümüzü bizimle paylaşan tüm dostlarımızın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı bir kez daha tebrik ediyor. Milletimize sağlık, huzur ve esenlik diliyorum. Şehitlerimizin ruhları şad olsun. Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümü kutlu olsun. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı.
Bugün Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yılını Şehitler Diyarı Güzel Osmaniye'mizde kutlamanın büyük heyecanını ve gururunu yaşıyoruz. Yüce Türk milletinin böylesine anlamlı ve büyük bayramını kutlamaya hoş geldiniz diyor ve hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet bağımsızlığından ödün vermeyen, hiçbir zorluğa boyun eğmeden, yurduna ve egemenliğine sahip çıkan, Atatürk ilke ve inkılaplarını gönülden benimseyen yüce Türk milletinindir. Cumhuriyet, göklerde dalgalanan bir hilal uğruna, yurduna can suyu olan, vatan aşığı ve bayrak sevdalısı kahraman milletimizindir. Bundan tam doksan sekiz yıl önce bugün Cumhuriyet kurulmuştur.
Bir daha asla bugünlere dönmemek için yaşadığımız bilgi çağında Türk istiklal ve cumhuriyetini muhafaza ve müdafaa edebilmek ve mavi göklerimizin kırmızı meşalesi şanlı bayrağımızı ilelebet dalgalandırabilmek için çok çalışmak zorundayız. Geleceğimizin mimarı, Cumhuriyetimizin taşıyıcıları, kıymetli gençlerimiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle cesaretimizi kuvvetlendiren ve devam ettiren sizsiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve ilimle insanlık meziyetinin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en değerli sembolü olacaksınız. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizsiniz. Kıymetli hemşerilerim, bizlere düşen görevse ülkesine bağlı, cumhuriyetçi, üretken, çalışkan, verilen görevleri başarabilecek kabiliyete sahip, hayatta karşılaşacağı engelleri aşmaya kudretli, karakter sahibi ve bütün bunlarla birlikte bugünlerimizin kurucusu Atatürk'ü anlamış, ilke ve inkılaplarını özümseyerek benimsemiş, Cumhuriyet ve demokrasi bilimiyle yoğrulmuş evlatlar yetiştirmek olmalıdır. Saygıdeğer Osmaniyeliler, el ele, gönül gönüle güzel yurdumuzda huzur, barış ve dayanışma içinde, çağdaş, laik ve sosyal bir hukuk devletinde yaşamanın değerini çok iyi bilelim. Çünkü bu devletin vatandaşları olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne kadar güçlü olursa bütün vatandaşlarımız da o kadar güçlü ve mutlu olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle eşsiz kahraman, büyük önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onun silah arkadaşlarını, bu ülke için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi, ülkemizi korumayı ilke edinen gazilerimizi şükranla, minnetle anıyorum. Şehitler diyarı güzel Osmaniye'mizin yiğit ve mert evlatları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti. Durmadan dalgalan şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım, yurdumun en büyük bayramı bugün.
Kaygı kaygı sansız
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. Söz verdik. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Cumhuriyeti siz kurdunuz. Söz verdik. İlelebet biz yaşatacağız. Söz verdik. İlelebet biz yaşatacağız. Atama söz olsun, Cumhuriyet var olsun.
Sayın Valim, tüm grupların katılımıyla tören geçişi yapılacaktır. Arz ederim. Sana selam ey şanlı Türk bayrağı. Sana selam ey şanlı Türk bayrağı. Geçiyor süngüsüyle tarih yazan erler. Geçiyor kükreyerek aslan gibi neferler. Geçiyor sanki bir dağ kımıldıyor yerinden. Geçiyor kaldırımlar ses veriyor yerinden. Geçiyor milletinin göz bebeği Mehmetçik. Güzel yurdum senden bize ne değerli hediyedir. Sana sonsuz minnettarlık hepimizin gönlündedir. Şanlı Gazi sana selam.
Şehitler tepesi boş değil. Biri var bekliyor ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor.
Allah razı olsun. Sağ olun.